Tekrardan selamun aleyküm sevgili değerli güzel ailem, güzel abonelerim. Allah'ın selamı, rahmeti, marifeti, bereketi, nuru her birinizin ve de sevdiklerinizin üzerine olsun inşallah. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni gelen dostlarım sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık, huzur nasip eylesin tez vakitte. Allah'ım her daim sizlerle olsun inşallah. Güzel yüreklilerim benim. Ben yorumcunuz Derman Ana. Özel bakım yaptırmak isteyen canlarım bana DM'den ulaşabilirsiniz. Su bakımım var, yıldızname bakımım var, su destekli yıldızname bakımım var. Haftanın 3 günü kurşun döküyorum. Pazartesi, çarşamba, cuma günleri. Yine buradan DM'den ulaşabilirsiniz. Allah'ım her birinizden ayrı ayrı razı olsun. Allah'ım her şeyinizde, hakkınızda hayırlısını eylesin inşallah. Ya Allah, Bismillah diyerek ben de şöyle suyuma odaklanayım. Sizler de bu esnada niyetlerinizi tutun. Bana güzel enerjilerinizi gönderin. Gönderin ki aramızda alma verme dengesi sağlansın inşallah. Almadan verme olmuyor. Ya Allah, Bismillah, hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim sen bizim güzel vekilimizsin Rabbim. Bana vekil kıldığın, tayin kıldığın mübareği sizlerin niyetine niyet alarak suyuma davet ediyorum. İnşallah bakalım bugünkü niyetlere hakkınızda hayırlısını nasip eylesin Yüce Mevlam. Şu an neyi duyman gerekiyor? Duymak istediklerinizle alakalı olarak odaklandığımda ilk gelen yoğun sezgi olarak bir iç sıkıntısı. Yine bir sıkıntıya girmişsin, için içinize sığmıyor. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Yukarı koyuyor olmuyor, aşağıya koyuyor olmuyorsunuz. Burada canınız o kadar yanmış ki kimselere bir şeylerinizi, içindekilerinizi anlatamamış olmanız, hep içinize atmışsınız. Söyleyemediğiniz sözler, yaşayamadığınız şeylerden dolayı da göğsünüzün ortasında bir sanki yumru gibi saplanmış kalmış. Şu an çektiğin o acılar öyle bir hissettim ki sanki taş olsa çatlarmış. Ama sen hep sabırda kalmışsın. Hak etmeyen insanlar öyle güzel şeyler yaşarken sen hak ettiğin halde bir köşede izleye kalmışsın. Herkesi ve de her şeyi güvendiğin, sırtını dayadığın, bu da yapmaz artık dediğin kişiler birer birer umudunuzu ummadığınız şeyler yaşatmış. Üzülmeyin diyemem burada canlarım benim. Çünkü bunları yaşatanlar, yaşayanlar sizlersiniz. Kolay değil yaşanmışlar o acılar ama bu hayattan sakın elinizi eteğinizi çekmeyin. Çünkü o yaşadığınız, yaşatılan acılar, kederler, sıkıntılar her neyle alakalıysa ileride sizin gücünüz olacak ve nasıl, ne şekilde olacağını ileriki dönemlerde anlayacaksınız. Sabırda kalmalısınız. Çünkü hayatın sizlere veyahut da bizlere nasıl kapılar açacağını şu an bilemeyiz. Öyle değil mi? Yaptığınız iyilikler size nankörlükle dönebilir. Evet, dönmüş de. Ben de sizlere derim ki size taş atana ekmek atın ve de gerisini Allah'a bırakın. Yaradan sizin kıymetinizi biliyorsa burada sorun yok derim. Şu an en çok neye ihtiyacımız var ise dualarımız oraya şifa olsun tez vakitte inşallah. Ne aileden yana yüzünüz gülmüş ne de sevdiğiniz kişiler tarafından. Kime güvendiyseniz hep bir yara açmış ve de iz bırakmış ve de yarı yolda bırakmış. Mücadelelerinizden asla ve asla sakın vazgeçmeyin. Umutsuzluğa mı düştünüz? Umutsuzluğa düştüğünüzde ise dua ipine sarılın. Mutluluk çoğu zaman seferi ertelenmiş tren gibi hep geç gelir. Sabret ve bekle. Bulduğunuzda da o mutluluğu asla bırakmayın. Geçmişin acılarını, geleceğin ise sancılarına ve de hayallerine takılmayın derim. Evet, baktığımda şansınız, kısmetiniz geçmiş dönemlerde çifter çifter şanslara sahipmişsiniz. Yani kısacası o kadar güzel şeyler yaşarken bu belki bir yıldır, belki 2021 yılından beri bu yana ciddi bir sürekli bir mücadele halindesiniz. Bir nazarın ağırlığı üzerinizde. Bu nazar sizin önünüzü kapatmış. Bu nazardan kaynaklı biraz gerilim, streslere neden olmuş. Eşinize, ilişkinize, hanenize zaman ayırmalısınız. Bazı bir şeylerinizin bitmesine neden olabilir. Hassas bir dönemdesiniz. Kendinizi sıkılmış, boğuluyormuş gibi, kısıtlanmış gibi hissediyorsun. Hem ruhunuz hem bedenin yorgun. Hanende krizler yaşanıyor. Laftan sözden anlamayanlar var. 3-5 vadedir. Enerji bu yönde. Hayatınızı negatif enerjilerin müdahalesinden ve sen bunlarla çaba içerisinde evine girip çıkanlara da dikkat etmelisin. Mücadeleni sakın bırakma. Sakin, dingin olursan, sükunet içinde kalırsanız Eylül-Ekim ayı sonra hem huzur hem maddi manevi her konuda sevineceksin. Sizin vereceğiniz her tepki onların hoşuna gidiyor. Her kötü durumun mutlak bir sonu olduğunu unutma. Mutlu son senindir. Sevdiklerinizle bir arada olacağınız hayat düzeninizde olumlu yönde gelişmeler, değişimler olacak. Seni ihmal eden kişi gönlünü alacak, silkelenecek, aranızdaki zıtlaşma, umutsuzluklar bitmiş olacak. Hak ettiğini sana verecek. Hak ettiğiniz her neyse bunların mükafatını da karşılığında alacaksın. Beklediğin anlayışı ve de senin onun hakkında takılı kaldığın konuları konuşarak da çözmeye başlayacaksınız. İnşallah uzun vakittir içine attığın ve sustuğun, konuşulması gereken her şey konuşulacak aranızda ters giden durumlar, üçüncü şahıslar, her neylerden rahatsızlık takı tak tak bunlar söylenilecek, konuşulacak. Yeter ki kararlı olun. Çünkü her şeyi çözmeye geliyor bu kişi. İş hayatınızda pürüzler, yolunda gitmeyen durumlar ve bazı dedikodular dönüp duruyor. İş hayatınızda olabilir, çevrenizde olabilir, özel hayatınızla alakalı da olabilir. Bazı dedikodular dönüp duruyor. Bazı olaylar konuşulanlar kenarda. Sen sıkıntının tam ortasındasın. Huzursuzluk veren kişiler, tahmin etmediğiniz kişiler ve senin çok direndiğini görüyorum. Biraz daha sabır buranın yani işverenim olur, müdürümü olabilir, iş konusunda değişecek, yeni biri gelecek, pozisyonda bir değişiklik olacak. İnşallah. Özel hayatınızla da alakalı olarak bir değişiklikler olacak. Yeni bir yön belirlenecek. Cesaretini yeniden toplayacaksın. Değişimin güzel ve keyifli yanlarını görecek. Hedeflerinizi gerçekleştireceksiniz inşallah. Oldukça şanssız bir dönem olacak. Şanslısın, arzu ettiğin bir şeylere sahip olacak. Ama bu süreçte ipleri sıkı tutmanız gerekiyor. Ağzınızı da sıkı tutun. İpin ucu kaçarsa hüsrana uğrayabilirsiniz. İş De önünde, iş yerinde alakalı olarak da veya da özel hayatınızda bazı önünüze geçmek isteyenler, konuşanlara güzel bir kapak yapacağın, başarınla konuşacaksın. Bitiyor çok şükür. Kasvetli dönemler, o kasvetli geçen dönemler çok bekledin. Kumral uzun boylu biri size burada uzun kumral bir boylu bir kişi her uzaktan uzağa izliyor gibi ama bu kişi size açılacak. Hızlı karar almayın. Kalbinde güzel hayalleri var bu kişinin. Bu kişiye öyle bir enerji aldım ki oğlak, aslan, balık enerjili, belki izin verirsen iyi gelecek size, hanenize bir haber gelecek. Bu haber ile alakalı olarak da sevineceksiniz. Gizli düşmanlara, nazara karşı tepkinli olun. Güzel şeyler olacak Allah'ın izni ve de keremiyle inşallah. Evet. Bazen dediğim gibi inişler çıkışlar yaşanabiliyor. Özel hayatınızla, iş hayatınızla alakalı olarak değişim, dönüşüm o sizlerin elinizde. Tabi biraz takıntılı olmazsanız, kendilerinize izin verirseniz, sabırla, duayla, dua ipine sarılırsanız Allah'ın izniyle inşallah ne umduysanız, ne bekliyorsanız, nelere hayal ediyorsanız, hacetlerinizle, niyetlerinizle alakalı olarak Eylül, Ekim, Kasım sizin ayınız olacak gibi görünüyor. Gerçekten baktığımda evet, içinize atmışlarınız var, sakladıklarınız var, saklı kalanlar, kimselere anlatamadığınız şeyler var. Ama dediğim gibi kim kötülük yapıyorsa, kim sizlere, siz de onlara, dediğim gibi onlar size taş atıyorsa siz de onlara ekmek atın derim. Evet canlarım benim, bugünkü niyetlerde bu kadardı bakımım. İnşallah memnun kalırsınız. Allah'a emanet olun. Her şey o güzel kalbinizde, o güzel yüreğinizde olmasını diliyorum Yüce Mevlam'dan. Sizleri seviyorum. Sizler benim canımsınız.